Hmm, bak bak bak. Gayrimenkul fiyatları çok uçmuş ya. Heh, Hasan arıyor. Alo.
Alo Nurullah.
Efendim Hasan.
He, benim bu gerizekalının yarın doğum günü var.
Öyle mi?
Bekliyorum sizi, davet ediyor herkesi. Kimi tanıyorsa davet ediyor.
Tamam tamam.
Yarın bekliyoruz sizi.
Evet evet, Mecettin de gelsin. Tamam Vakkas, tamam, alırım Mecettin'i.
Hadi görüşürüz hadi. Tamam, Mecittin de gelecek.
Güzel baba. Yarın Vakkas'ın doğum günüymüş. Onlara gidiyoruz. Tamam mı? Mecettin, doğum günü elimiz boş gitmeyeceğiz ya. Bir hediye falan almak lazım.
Aa şey mi versek baba? Yeni çıkan kulaklıklar var. Çok kaliteliler, güzeller.
Ee?
Kablosuz Bluetooth kulaklık mı versek ona hediye olarak?
E ne kadar onun fiyatı?
E, altı yüz yedi yüz liraya bulunur ya.
He, tamam o zaman onu alalım. Hadi kalk o zaman gidelim alalım. Hadi vakit daralıyor hadi hadi. Her yaştan kişi açıp dinliyor.
Aa bak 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 bak.
He, Vakkas. Dinliyor. Nasılsın? Merhaba Nurullah amca. Vakkas baksana maymun uçuyor Vakkas. Nerede? Ne yaptınız siz? <laughs> Ya bırak Allah aşkına bırak.
Ya tamam Vakkas, üzülme üzülme. Bak bak biz sana yeni kulaklık aldık. Bluetooth kablosuz. Çıkar telefonu bağlayalım hemen hadi.
Hayır ya.